Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine müthiş bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım. Sizin de kümesinizde mantar varsa kuşlarınızın ayağında, biliyorsunuz çok büyük bir sıkıntı kuşların ayağında mantar olması, sakat olmaya kadar gidiyor arkadaşlar. Bu mantar ilerlemeden mutlaka önünü kesmeniz lazım. Genelde tüy dönemindeki kuşlarda mantar oluşmaya başlar. Bir de ızgara kullanılmayan kümeslerde. Şu kuşumun bakın yumurta yapmak üzere o da. Şu kuşumun ayaklarında mantar vardı. Kullandığım bir ilaç sayesinde mantarından tamamen kurtuldum arkadaşlar. Size de bu ilacı göstereceğim. Siz de mantardan kurtulun istiyorum. Umarım bu videolarımızı izliyorsunuzdur. Bize destek olma amaçlı. Ben de sizleri bilgilendirmek için güzel güzel videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Dışarısı birazcık rüzgarlı olduğu için videoları içeride çekiyorum. Mesela şu kuşumuz arkadaşlar. Ayağında berbat bir mantar var. Onu sizinle paylaşacağım ve tedavisi nasıl yapılır onu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Mehmet, şu telefonu bir tutar mısın bu şekilde? Şu kuşu göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar, genellikle şöyle bir tüye girdikleri zaman kuşlar, bakın kafası falan şuralar komple tüyde arkadaşlar. Tüye girdikleri zaman bu kuşlarda genelde mantar tarzı bir şeyler çıkar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yakınlaştır biraz. Görsün herkes. Şu ayak mantarını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu kuşların korkulu rüyası yani. Kuşları sakat etmeye kadar götürüyor. Yürüyemiyorlar. Zaten çiftleşmek desen artık mümkün olmuyor. Bunu nasıl yok ederiz arkadaşlar? Şimdi şu ilaç, bu bir antibiyotik arkadaşlar. Fuarcin, Furacin, merhem eczanelerden temin edebilirsiniz. Bir antibiyotik tabi reçetesiz vermezler ama bizim burada Diyarbakır'da mesela ben bunu reçetesiz alabildim. Sizin orada da belki reçetesiz veriyorlardır.
Bu ilaç birebir yani ayak mantarı için. Gerçi insanlar için bu ilaç ama yani ben kuşlarda kullanıyorum. Çok büyük faydasını da gördüm. Çok fazla kuşumu da bu merhem sayesinde kurtardım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Yakınlaş Mehmet. Kuşu tutmam lazım çünkü çok acı çekiyorlar burada. Şu mantarlı bölgeyi tırnaklarınızla alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da tırnak makası varsa kuşu fazla incitmeden şuradaki mantarları böyle kazıyın arkadaşlar. Şu tutamıyoruz. Kuşu sabit tutmak için mutlaka birisinden yardım alın arkadaşlar. Benim şu an yanımda kimse olmadığı için ben zorluk çekiyorum. Siz mutlaka birisinden yardım alın arkadaşlar. Bakın. Kuş çok acı çektiği için yerinde durmuyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Mantar ayağını komple kaplamış yani. Bunu bu şekilde kanatırcaya kadar tüm bu şeyleri sökün arkadaşlar. Tüm bu kabukları kaldırın. Sonra da merhemi göster. Şu merhemden göster bir merhemi Mehmet. Şu merhemi şu şekilde sürün arkadaşlar. Her yerine iyicene ulaştırın arkadaşlar. Bütün şu mantarlı bölgeyi kaldırdıktan sonra merhemi şu şekilde sürün. Şu an kuş çok acı çektiği için, yandığı için yerinde durmuyor. Yerine de sürelim. Her yerine iyicene sürün. Bunu bir hafta boyunca kullandığınız zaman, hatta 3-4 gün boyunca ciddi farklar göreceksiniz. Bunu kökten bitireceksiniz arkadaşlar.
Başka kuşlarda çok fazla yok zaten. Bu kuş bir de çok değerli bir kuş arkadaşlar. Yani şu an tüy döneminde, tüyünü tamamladıktan sonra inanamayacaksınız yani çok müthiş bir kuş olacak. O yüzden yazık yani öyle mantar yüzünden ayaklarının sakat olmasına gönlüm razı olmadı. Ben de geç fark ettim zaten. Bu şekilde şu furacin merhem eczanelerden temin edebilirsiniz. Kuşların ayağını iyice kazıttıktan sonra iyicene sürün 4-5 gün boyunca tamamen biteceğini göreceksiniz arkadaşlar. Sizler de böyle bilgilendirici videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, beğenin, yorumlar yapın. Sizin yorumlarınız benim için değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada size bir müjde daha vereyim. Önümüzdeki hafta müthiş bir çekiliş daha yapacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Ne kadar arkadaşınız varsa haberdar edin. Müthiş bir takım güvercin atacağım tekrardan. Şöyle kuşları göstereyim. Şu şarabın da ayağında mantar vardı. Şu merhem sayesinde kurtuldum arkadaşlar. Şuradaki titrek Miro'nun da ayağında mantar vardı. Şuradaki Resasi'nin de ayağında mantar vardı arkadaşlar. Hepsini bu merhem sayesinde kuruttum arkadaşlar. Siz de bu merhemi kullanın. Mantarlardan kurtulun arkadaşlar. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.